Ayı.
Evet.
Ayı ayı.
Uyuyor baba orada. Ne yapıyor?
Ne?
Hı.
Baba baba.
Evet. Anne sana meyve suyu mu yaptı? Hı?
Baba.
Baba yapmadı onu, şimdiye kadar ben sıkıyorum. Ya. Evde süt yok. Sana ben de meyve suyu yaptım.
Ça. Ça.
Mandalina sıktım. Çay.
Ça.
Çay değil o.
Bu.
Bisküvi de yoktu.
Bu.
Mandalina sıktım.
Bu.
Ya sen gece gece ağlama diye.
Bu.
Ağlama diye, aç kalma diye.
Bu.
O mandalina.
Bu.
Evet. Hadi gel uyuyalım. Hadi senin yatağında uyuyalım mı? Hı? Neden? Neden? Hı? Hadi gel birlikte uyuyalım. Hadi hadi gel. Abi almış benim yatağı. Hadi gel. Gel gidelim senin yatağa. Hadi ben gidiyorum oraya, sen de gel. Hadi gel. Nerede uyuyayım? Tabii tabii gelip zapt ediyorsunuz. Bana yer bırakmışsınız. Bir de uykulu uykulu burada uyu diyorsun. Şuna bak. Sizi var ya sizi.